Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tekrardan çok saçma ama bir o kadar da efsane ve güzel bir video serisindeyiz. Çünkü bu video serisinde Minecraft oynuyoruz ama Universal Studios'a ziyarete gidiyoruz. Sizce Universal Studios'taki tüm filmlerin içine girip nasıl maceralar yaşayacağız? Hadi videoda görelim. Ama arkadaşlar çoğu kişinin videoyu izleyip abone olmadığını ve like atmadığını görüyorum. Arkadaşlar bakın artık sinirlenmeye başlıyorum. Eğer abone olup like atırsan beni mutlu edersin. O zaman hadi videoya geçelim. Siz de video açılırken, yani dünya açılırken kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar biraz zor açılıyor. Bayağı büyük bir şey indirdim. Ve arkadaşlar bu mod sadece Bedrock modunda var. Ve başladık. <gasps> Burası da neresi böyle? Arkadaşlar Universal Studios'a girdik. Bakın burada filmler falan gözüküyor. King Kong, The Vent, sonra Jaws, Shrek. Arkadaşlar Universal'ın yaptığı tüm filmler burada. Şimdi bir de buraya bakalım. Oha, E T, ee, sonra Back to the Future, Jurassic World ve The Mummy, yani Mumya. Arkadaşlar bunların hepsini şey yapmış. Bakın burada da yapımcılar falan gözüküyor. Bayağı iyi yapmışlar bu arada arkadaşlar. Ama şimdi e, buradan hemen giriyoruz. <gasps> Burası da neresi? Arkadaşlar Universal Studios'a girdik. Aha ben. Ah, Woody Woodpecker. Arkadaşlar bakın horoz adam. Bakın bize Universal Stüdyosu gösteriyor. Vay. Arkadaşlar şuraya bakın. Buradaki herkes herhalde horoz adam. Oha, nereye gidiyorsun? Ha? Vay canına. Buradaki herkes horoz adam. Şuraya bakın, Universal binası. Bakın orada E T oyuncakçısı falan var. Bakın E T oyuncakçısı da ne?
<gasps> Burası da neresi? Universal Studios yazıyor. Vay. O selam Woodward. Yani Wood Woodpecker'mış. Hmm. Tamam. Ha? Bu da ne? Arkadaşlar tüm filmler burada. O zaman ben ilk e, hangisine gidiyorum arkadaşlar? Tabii ki de Jurassic World'e gidiyoruz. Ama ondan önce tabii ki şeye uğrayacağız. King Kong'a uğrayacağız. Şimdi ne taraftaymış? Hmm. Gel bakalım harita adam. Şimdi arkadaşlar ne tarafta? Bu tarafta sanırım. Lan bu ne? Şirek. Ya bu ne? Bu ne? Şirek ne alaka? Ya arkadaşlar Şirek'i göstermişler. Arkadaşlar bu, burası Aa, Şirek gelmek üzereymiş. O yüzden buradalarmış. Ee, arkadaşlar sanırım bu yönden gideceğiz. Evet bakın burada Şirek'i yapıyorlar. Ha. Ya arkadaşlar biz yanlış yöne mi geldik? Ya bu ne zaten? Nereden gideceğimiz belli değil. Bu kadar büyük şey mi olur? Lan bu ne? Çizmeli kedi. Wow. Selam sana da. Arkadaşlar ben burayı çok merak ettim ama E T oyuncakçısı diyor. Oyuncakçı mı? Au, selam. Oha bu ne? E T oyuncağı mı? Sonra burada E T üstü var. E T tişörtü, E T şapkası. Bunlar ne? Ee, teşekkürler, görüşürüz. Arkadaşlar her şeyi bedava alabiliyoruz. Şimdi bakalım. Aha. <gasps> Giydim. Bunu da giyebilirim o zaman. Bunu da, bunu da. Durun arkadaşlar, böyle mi daha iyi görünüyor yoksa böyle mi? Ya bir saniye. Bence böyle daha iyi. Bu bir işimize yaramaz arkadaşlar. Ama bu ne? E T oyuncağı da neyin nesi? Lan bu ne? Arkadaşlar E T oyuncağı gelmiş. Neyse arkadaşlar. Şimdi nerede? Burası E T şeymiş arkadaşlar. Yani bizim bu tarafa gitmemiz gerekiyor değil mi harita? Ya arkadaşlar biz nereye gideceğimizi nereden bulacağız ya? Sanırım oradan gideceğiz. Hop. Bir saniye hop. Bir bakalım. Evet evet. Arkadaşlar. King Kong şurada. Şimdi ona gitmemiz için. Şimdi arkadaşlar o nerede ama?
Bu taraftan gösteriyor. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Oha, bu ne? Backrooms. Ee, arkadaşlar bir saniye, ben hemen e, King Kong'un Skull Island yerini bulup hemen geliyorum. Bir saniye, hemen geliyorum. Of pof. Arkadaşlar bir saattir yürüyorum. Nereye geldim acaba? Ha? Burada bir madalya var. A- arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar Lowerlord'dan Jurassic Park'a gidebiliyoruz. Yani buradan. Burası Lowerlord. Bakın. Orada Jurassic World simgesini gördüm arkadaşlar. Oha, yürüyen merdiven yapmışlar. <gasps> Vallahi çalışıyor arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar çalışıyor, mükemmel. Vay be, böyle bir şey yapmaları güzel olmuş. Ama arkadaşlar aç kaldım. Ha? Bu sesler ne? Oh, şuraya bakın. Brachiosauruslar burada yaşıyorlarmış. Vay. Arkadaşlar bakın, Brachiosaurusların orada olduğunu görebiliyoruz. Vay canına. <gasps> Tren. Arkadaşlar her şey aynı. Durun arkadaşlar, trene binmeyi deneyeceğim. Şimdi bir aşağı indirsin şu yürüyen merdiven bizi. Arkadaşlar bu arada bayağı güzel yapmışlar. Ama arka aç kaldık. Bunları yiyebiliyor muyuz? Yok, hiçbir işe yaramıyorlar. Ama arkadaşlar bayağı güzel oldum. Böyle sanki hayranmışım gibi. Bir saniye arkadaşlar, kendimi daha iyi görebileyim ya. Kendimi daha iyi buradan görebiliyorum. Bu ne hal arkadaşlar? Tam bir hayrana dönüşmüşüm. Vay. Aa bakın bu değişikmiş. Şuraya bakın. Vay canına. Arkadaşlar bayağı güzel görünüyor. Aa bu tersmiş. Arkadaşlar bir saniye, ne olduğunu anlamam biraz uzun sürüyor. Vay, hızlı indirdim. Jurassic World diyor. Arkadaşlar Jurassic World'e gelmeyi başardık. Dried mı? Bir saniye arkadaşlar, bunun için hazır değilim. Dried de ne? Hemen bakmalıyız. Selam. Ha? Indominus Rex mi? Arkadaşlar bakın. Burada haberler falan var. Şimdi arkadaşlar biz buraya nereden gidiyoruz? Aa selam. Başlat dedim.
Ha? Bir saniye geliyor. Vay, hiç böyle düşünmemiştim. Gidiyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Vay canına. Ee, orada ne yazıyor? Dikkat. Jurassic World'un içine giriyorsunuz. Çeşitli canavarlar olabilir mi? Hayır. Bakın arkadaşlar yanımızdan tren geçiyor. Bu arada arkadaşlar bayağı iyi yapmışlar. Trene de binmeyi deneyeceğiz ama of arkadaşlar dikkat falan yazıyor. Hayır. Yarım ay çıkmış. Arkadaşlar ben biraz korkmaya başladım. <gasps> Arkadaşlar bu arada her şey aynı. Dinozorlar dünyaya geldiğinde. Vay, dinozorların kemikleri bulunmuş. Mosasaurus mu? Lan Mosasaurus nereden çıktı? Ben inemiyorum. Neyse arkadaşlar boş verin. Zaten bakalım. Aa, radyo da var. Klik klik. Ha? Nereye geldik? Mosasaurus? Arkadaşlar Mosasaurus yerine geldik. Köpek balıklarını yiyor Mosasaurus. Bakın burada bir köpek balığı var. Selam. Oh, yedi. Aa, dikkat et Mosasaurus. Ah, buraya da çarptın.
Ben bu dinozoru biliyorum.
Burada. Şuna bakın. Kocaman. Arkadaşlar bu arada aynısını yapmışlar. Lan hayır gidiyor. Buradan çıkacak. Nerede? Ha? Buradasın. Ah. Dikkat et, kıracaksın. Dikkat et. Terbiyesiz adam. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar nereye gidiyoruz? Baksanız arkadaşlar şelaleyi kaynar su yapmışlar. Aynısı olmuş. Bayağı iyi bu arada. Ya ama ne kadar yavaşız. Arkadaşlar birazcık daha hızlanabilir miyiz? Bu ne lan, kırılmıyor. <gasps> Stegosauruslar. Arkadaşlar şuraya bakın. Stegosauruslar. Vay. Şuraya bakın. Ha? O da neydi? Ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım Parasaurolophus'tu. Vay, görüşürüz Stegosauruslar. <gasps> İleride tehlikeli yaratıklar yazıyor. Hayır. Arkadaşlar. Tehlikeli yaratıklar olmaz.
Mesela
Orada T-Rex işareti mi var? Ve Indominus Rex mi? Eyvah, bittik arkadaşlar.
Orada ne var? Aa, selam Parasaurolophus. Ha, dikkat yazıyor. Lan. Arkadaşlar bir şeyler ters gidiyor. Velociraptorlar mı? Indominus Rex mi? Hayır. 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 Şu raptorlara bak. Ha? Indominus Rex'in sesleri geliyor. Arkadaşlar. Indominus Rex orada. Bakın Indominus Rex yazıyor. Tyrannosaurus Rex Kingdom. Burası terk edilmiş. Arkadaşlar burası hala nasıl çalışıyor? O da ne? <gasps> Indominus Rex kaçmış. Dikkat edin mi? Hayır, hayır. Aa, Indominus Rex kaçmış. Hayır. Ha? Arkadaşlar Tyrannosaurus Rex Kingdom'una gidiyoruz. Burası terk edilmiş. Terk edilmişti. Terk edildiği için çok gizemli. Şuraya bakın. Oven. Arkadaşlar ne oluyor? Çok gizemli şeyler oluyor. Ha? Arkadaşlar Tyrannosaurus Rex Kingdom'u uzun zamandır e, açılmadığı için bozuldu. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız. Ha? İniyoruz. Çok dikkatli olmalıyız. Dilophosaurus mu? Indominus Rex. Hayır, buraya gelmiş, bizi takip etmiş. Aa! Hayır, bir birazcık daha Dilophosaurus. Arkadaşlar T-Rex krallığı bize çıkacak. Eskiden burası terk edildiği için tüm dinozorlar kaçmış. Hayır, Indominus Rex peşimizi bırak artık. Hayır. Burada. Hayır arkadaşlar. Biz yemeden hemen gitmeliyiz. Hadi. <gasps> T-Rex. Ama bu hologram arkadaşlar. Bunun hologram olduğunu biliyorum. Aa!
Oha bu arada. Arkadaşlar, bunun kadar güzel bir şey, deneyim görmemiştim. Bayağı eğlenceliydi bu arada. Bunun kadar iyi bir Jurassic Park deneyimi görmemiştim arkadaşlar. Buna on üzerinden kaç veriyorum biliyor musunuz? on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Çünkü mükemmeldi. Hayatımda bu kadar iyi bir deneyim göremedim. Arkadaşlar şimdi Jurassic Park'ta başka bir şey kalmadıysa... O orada mağaza var. Orada mağaza var arkadaşlar. Oradan da bir hediyelikler alıp King Kong'a gidebiliriz. Hediyelik zamanı. Vay. Şuraya bakın. Arkadaşlar durun, buradan bir şeyler alabiliriz. Ee, arkadaşlar biz bunları ama nasıl alıyoruz? Hop hop. Aa, buradaymışsınız. Evet lütfen. Oh, mükemmel. Arkadaşlar ben uzun zamandır dinozorları çok severim. Oo, dinozorlu çantası. Durun, Velociraptor şeyleri. Hemen şapkayı da alıyorum. Buradan üstlerimizi de alıyorum. Ve tabii ki bunları da alalım arkadaşlar. Ve teşekkürler. Bu ne lan? Arkadaşlar tipi biraz değişik geldi birden şey olunca. Şimdi bakalım D N A tişörtü diyor. Arkadaşlar bence bunu girelim. Mükemmel görünüyor ya. Arkadaşlar aldığımız hediyelik eşyaları böyle koyabiliriz. Güzel. Şu E T çantası kalsın, o güzel. Şimdi haritamız burada. Sonra Velociraptor. Peluşlar kalsın arkadaşlar. Peluşlar çok güzel. Vay. Burada bir Velociraptor var. Aa selam. Lan. Aa dur, sevebiliyor muyuz? <laughs> Blue. Aha. O Owen mıydı? <gasps> Arkadaşlar King Kong yönü mü? İskelet adası diyor. Owen, buradan mı gidiyoruz? Arkadaşlar sanırım buradan gidiyoruz. King Kong'u bulmalıyız. Buradan gideceğimize eminim. İskelet adası diyor. King Kong'un İskelet Adası diye bir filmi vardı. Ha? Burası da neresi? Arkadaşlar biz nereye geldik? Orada bir kapı var. O yemek. Ha? Bu yemeklerde neyin nesi ya? Kong yemeği, hamburger, sonra Kong dog diye değişik şeyler var. Pizza sıkıl mı? Arkadaşlar bu ne? Değişik yemekler var. Bunlar ne?
Bu ne? Pizza Skull diyor. Arkadaşlar bunu yemeliyiz. Oha, can bayağı doyuruyormuş. Arkadaşlar neyse artık yiyeceğimiz de var ama biz nereye geldik? Milkshake diyor. Ya milkshake değil de. <gasps> Arkadaşlar İskelet Adası Legend of King Kong diyor. King Kong filmini bulmaya başardık. Şimdi girme zamanı. Kong's Banana Temple diyor. Ee, Skull Stand diyor. Arkadaşlar ben ilk önce buraya bakacağım. Bura daha çok ilgimi çekti. Ya ama bu ne zaten arkadaşlar? Pizza School diyor. Aa, bu ne? Ha? Bu araştırmacılar King Kong'un yerini bulmuşlar. Ama geçemiyoruz. Hmm. Tamam güzel. Ben korktum biraz arkadaşlar. Birden King Kong fırlayacak bence. Koş. Arkadaşlar biz bence İskelet Adası'na gidelim. Ya ama bu ne zaten arkadaşlar? E T peluşu yapmışlar. Ama güzel olmuş. Hamburger diyor. Bu arada baya güzel. Ama konulmuyormuş. Aa, buradan giriyoruz sanırım. Ha? Değişik eşyalar var arkadaşlar. Ha? Bir yere gidiyor. Ha? İskelet Adası'nın kalbi. Şuraya bakın. Bana yardım et E T Plush. Yani E T şeyi. Ha? Arkadaşlar ne oluyor? O sesler de ne? Ha? Bu da kim? Bunu hatırlıyorum.
King Kong diyor.
Arkadaşlar bu King Kong diyor. Bunu hatırlıyorum. Filmde falan vardı. Ne oluyor arkadaşlar? Ben buradan nasıl çıkacağım? Ah. Orası çıkış. Aha bir saniye, orada bir kapımı gördüm. Ha? Arkadaşlar bu arada biz orada bir şeyler yapacağız eminim. Ama bu kim? Buna bir şeyler ikram etsek. Ya King Kong diyor. Ha? Burada gizli bir yer var.
Arkadaşlar ne oluyor? Ha? Arkadaşlar aa! Ödümü kopardın. Ha. Arkadaşlar burası iyice korkunçlaşmaya başladı. Aa! Her yerde mahkum olmuş iskeletler var. Burası da neresi? Hayvanlar var. Aa! Bu da ne? Arkadaşlar ya Doors'taki canavarlara benziyor. Ha? Bu ne? Lan sen nereden çıktın adam? Başlat dedim. Ha, gidiyoruz yine arkadaşlar bir yere. Hayır. Yine nereye gidiyoruz? Neyse arkadaşlar doğru yönü bulduk en azından. Görüşürüz. Ya ne görüşürüzü?
By the way, my name's Frank, but most people around here just call me Jim, because I've had my share of hard luck.
Lan bir saniye, bizi nereye götürüyorsun? Bizi nereye götürüyorsun?
Oh, yeah? Yeah, I heard about it. But I ain't seen no giant ape.
Ne yapıyorsun?
I try to keep it that way.
Vay! İskelet adasının dışına geldik. Vay! Arkadaşlar, her yer iskeletlerle dolmuş. Şuraya bakın.
Team one, this is base. Jinx, are you en route with the replacement supply?
Arkadaşlar bu arada filmin aynısını yapmışlar. Böyle bir yere biniyorduk.
Yeah, Millie, on the way.
Hmm, nere tarafa bakacağız acaba? Ah, o kapıdan gideceğiz.
Hey, you speak the language?
O be, e, benim gördüğüm kapıdan gideceğiz arkadaşlar. Bakın oradan az buçuk görebiliyorsunuz.
You ever get the feeling you was being watched?
Lan King Kong diye ses çıkıyor. Arkadaşlar. Ya King Kong diye ses çıkıyor. Hayır, yine bir yere gidiyoruz.
This would be a good time to get those goggles on. Keep your mouth shut.
Ha? Bu kapı da açıldı.
Maybe that was a Kong. Don't look so mighty now.
Hayır, yine mi iskeletler? Ha?
This place gives me the creeps.
Ne, ne oluyor? Bunlar ne?
Put that up over there.
Arkadaşlar elektrikler kesildi.
Hiya, Kate.
Ha?
Hey, Jinx. Park your truck over there.
Bu yarasalar da ne? Onları kemik zannettim.
Good timing. We're gonna need help putting up the traps.
Arkadaşlar ne oluyor?
Joe, how's it look back there?
Aa, geldik.
Hold on, I need more light.
Oh, great.
Ha?
I hate these flying rats.
Forward exit!
Aa, eğilin. Hayır. Kaçırdı. Yarasalar onu kaçırdı. Hayır.
Hang on, Kate. We're coming.
Lan arkadaşlar biz bu işe hiç bulaşmayacaktık. Hayır. Ne oluyor?
Kate!
Let go of me, you filthy!
Ha? Orada.
What the? Everybody stay.
Hayır.
Kate, behind you!
Kate. Öldür onları Kate. Hayır. E T saklan.
Come on, Kate!
Kate gelmelisin. Burası çok değişik yaratıklarla doldu Kate. Hayır. Kate. Kate'i kaçırdılar arkadaşlar.
Base, come in! Come in!
Ha?
Called everyone back.
Arkadaşlar. Kate'i kaçırdılar. Ah! Bize saldırıyorlar.
No plan.
Koşun. Hızlı sür. Ah! Ah! Peşimizdeler. Oh! T-Rex onları yine kavradı. Arkadaşlar burada da T-Rex var. Ama bu bize saldırırsa ne yapacağız? King Kong. Arkadaşlar King Kong çıktı. T-Rex'lerle savaşıyor. Aa! Aa! Bana bir şey yapma. Aa! Oha! Şuraya bakın, King Kong savaşıyor. Ha! Aa, dur King Kong. King Kong dur. Helalsin King Kong. Ah, ah. Hayır. Hayır. Ah! Hayır. Bu T-Rex canavarları bizi buraya getirdi. Hayır. King Kong. Ah. Hayır. King Kong. Ah. Ah. Hayır. Teşekkürler King Kong.
Ain't gonna believe this.
Çok teşekkürler.
Base, this is Team One. Millie, do you copy?
Arkadaşlar aracımız biraz hasar gördü. Ama yine de çıkmayı başardık. Yine nereye gidiyoruz? King Kong. Çok teşekkürler.
Holy cow! He's right in front of us.
Nobody panic.
Ah. King Kong E T'me bir şey yapma. Şunun tipine bak, çok tatlı. Bize bir şey yapma. Aa, saat bu arada T-Rex'leri öldürdüğün için. Ama niye onu bizim üstüme attın? Neyse. Görüşürüz King Kong.
Okay, panic. He wants us out of here.
Hemen gitmeliyiz.
Team one, this is base.
Kate, you're alive!
I know.
Kate yaşıyor.
Hard to believe. How are you doing?
Arkadaşlar.
Well, let's see.
Kate yaşıyor.
Team one, are we all right?
Orada bir şeyler var.
Well, you made it through.
Ne oluyor arkadaşlar?
This time.
Elektrikler kesildi. Hiçbir şey göremiyorum.
If you're ever in the Big Apple, look me up. Now see you.
Ha?
After we come to a complete stop.
<gasps>
Watch your step, and don't forget your gear.
Arkadaşlar.
Jinx, we need someone to pick up Doctor Creelman's team in the West Gorge.
Hmm, tek kelimeyle mükemmeldi.
You up for another run?
Bu arada, bu arada bayağı iyiydi.
Sure, Millie. They call me Mike. I think my luck has finally changed.
Bu ne lan? Kapıyı boş yere koymuşlar. Ee, tam da arkadaşlar biz buradan nasıl çıkacağız? Bir saniye. Orada da bir yer var. Aa, orası başlangıç yeriymiş. Arkadaşlar King Kong'u da bitirdik. Ve evet arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl çıkacağız biz? Aa, kapı buradaymış. Doğru ya, unuttum. <laughs> Gidiyoruz. Oha arkadaşlar, bu arada bayağı iyiydi ya. Bu arada bayağı iyiydi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de bizim için yepyeni bir deneyim oldu. Ama daha bitmedi. Çünkü bu videonun ikincisi de yakında gelecek. Siz de bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Like atın. Attıysanız bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ama arkadaşlar yakında yeni bir videomuz daha gelecek. O videomuzda da Transformers'tayız. O zaman bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Değil mi E T? Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Ama kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. O zaman görüşmek üzere.